Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Y harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Y sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük Y sesi bir hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. İ, İ, İ. Şimdi de büyük Y sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük Y harfini yazmak için elimizi 3 kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. İ, İ, İ.